Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bugün kalmış olduğumuz 33. pencerenin tahliliyle Pencereler Risalesini bitirmiş olacağız. Cenab-ı Hak marifetullah'tan, ilimden, yakinden hissemizi ziyade eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. 33. pencere. Elhamdülillahillezî enzele ala abdihil kitabe. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ellezî enzele ala abdihil kitabe. Abdine, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama kitabı, Kur'an-ı Azimüşşan'ı indirdi. Ve lem yec'al lehu ivecen. O Kur'an-ı Azimüşşan'da herhangi bir eğrilik, eksiklik kılmadı, bulundurmadı. Kayyimen, o Kur'an'ı dosdoğru, eksiksiz, tam tamam olarak indirdi. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Kitabın, bir kitaptır ki enzelnahu ileyke, onu sana biz indirdik. Niçin indirdik? Lituhricen nase, insanları çıkarman için, minez-zulümati ilen nuri, zulümattan, maddi ve manevi karanlıklardan insanları nura çıkarman için o Kur'an'ı sana biz indirdik. Bütün geçmiş pencereler Kur'an denizinden bazı katreler olduğunu düşün. Sonra Kur'an'da ne kadar ab-ı hayat hükmünde olan envar-ı tevhid var olduğunu kıyas edebilirsin. Şimdi Pencereler Risalesini şöyle bir hayal edelim. 33 pencereye kadar ki 33. pencerede de böyle. Her pencerenin başında ya bir ya iki ayet-i kerime veya üç ayet-i kerime veya uzunca bir ayet-i kerime bulunuyordu. Pencereler Risalesine baktığımızda Hazreti Üstad bu risalenin menbaı, esası Kur'an ayetleri olduğunu görüyoruz. Kur'an ayetlerinin göstermesiyle, Kur'an ayetlerinin dürbünüyle, Kur'an ayetinin işaretiyle Hazreti Üstad yaklaşık 34 sayfalık Osmanlıcasını, bu asıl orijinal metnini kastederek söylüyorum, 34 sayfalık tevhide dair bir risaleyi istihraç etti. Şöyle bir soruyla bu iki cümleyi izah etmek istersek, Pencereler Risalesinin kaynağı ve esası nedir? Hazreti Üstad'ın yaptığı bu tefekkür, tevhide dair olan bu tefekkürü, bu istihracı, bu istidlallerin menbaı nedir diye sorduğumuzda Hazreti Üstad 33 pencerede 100'den fazla burhanı 34 sahife içerisinde tevhide ait delilleri istidlal etmiş, istihraç etmiş, bu manaları çıkarmış. İşte şimdi Hazreti Üstad bizim dikkatlerimizi menba'a çekiyor, esasa çekiyor, merciye çekiyor. Diyor ki bu risalenin 100'den fazla tevhide dair olan bu burhanların kaynağını bir düşün. Bu 100'den ziyade burhan Kur'an'ın sadece tevhid noktayı nazarından bir katresidir. Bir katresi böyle ise, Kur'an'ın bir katresi böyle ise ya kendisi umman olan o Kur'an nice olur? İşte biz buna evleviyet delili aynı zamanda diyoruz. Bu ayetlerden süzülen, bu ayetlerin dürbünüyle bakılarak tevhid noktayı nazarında elde edilen bu burhanlar bu kadar kuvvetli, güçlü, ikna edici özellikleri varsa, sadece burada 50 küsur ayetten istidlal edilerek 100'den fazla burhan ortaya konuluyorsa, tevhid-i ilahi noktasında, peki Kur'an'ın tamamında Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine, sıfat, isim ve sıfatlarına dair olan burhanlar ne kadardır? Sayısını Allah bilir. İşte Hazreti Üstad bize bu pencereler Kur'an'ın denizinden sadece bazı katrelerdir. Katreleri böyle ise denizi siz düşünün dercesine sonra Kur'an'da ne kadar ab-ı hayat hükmünde olan envar-ı tevhid var olduğunu kıyas edebilirsin. Burada Hazreti Üstad tevhid nurlarının ab-ı hayat hükmünde olduğunu söylüyor. Gerçekten İslam tarihine baktığımızda, insanlık tarihine baktığımızda envar-ı tevhidi takip eden, envar-ı tevhide mazhar olan insanların ab-ı hayatı bulduklarını, her iki cihan saadetine nail olduklarını, mazhar olduklarını, Cenab-ı Hakk'ın birçok lütuflarına mazhar olduklarını bizler görüyoruz. Envar-ı tevhidden mahrum olan insanların adeta ab-ı hayat suyunu, adeta ab-ı hayatı kaybetmiş bir vaziyette nasıl susuz kalmış bir insan o çaresizlik içerisinde kıvranır. İşte tevhid nurundan, nurlarından mahrum kalan insanlar da ab-ı hayatı kaybetmiş insanlar gibidir ki beşer tarihi, insanlık tarihi bunun yüzlerce, binlerce örneğini bize gösteriyor. Evet, tevhidin nurları bizim hayat suyumuzdur. Malum ab-ı hayat hani ölümsüzlük iksiri gibi de tabir edilir ya, bizim hem bu cihanda hem ebedi alemde ab-ı hayatımız tevhidin nurlarıdır. Bu tevhidin nurları ferdi hayatta, içtimai hayatta, siyasi hayatta, iktisadi hayatta, ahlaki hayatta, düşünce hayatında, yaşantımızın her yerinde ab-ı hayat hükmündedir. Onun için bu tevhid nurlarından azami derecede istifade etmek bize elzemdir. Fakat Bütün o pencerelerin menbaı ve madeni, o pencerelerin menbaı ve madeni ve aslı olan Kur'an'a gayet mücmel bir surette, gayet kısaca, topluca, gayet basit bir tarzda bakılsa dahi yine gayet parlak nurani bir pencere-i camiadır. Şimdi her bir pencerenin güçlü, ne kadar güçlü burhan olduklarını zaten gördük. Peki 33 pencereye birden bakın. Velev ki gayet basit olsun. Hiç fark etmez. Yine bu bütün pencereler birden bakıldığında veya sadece şu Kur'an-ı Azimüşşan penceresine bakılsa bütün pencereleri içine alan bir penceredir. 33. pencere bütün pencereleri içine alan bir penceredir. Burada kısa bir nükte söylemek istiyorum. Hazreti Üstad Kur'an'a ait olan bu pencereyi en sonunda en başta zikredebilirdi ama bunu en sona koydu. Hani bizde de büyükler en sona çıkıp kapanışı yaparlar ya. Adeta Hazreti Üstad o bütün burhanların kaynağını, yani ırmakları akıttı akıttı, çaylar geldi geldi, en sonunda ummanla buluştu. İşte Hazreti Üstad her biri birer çay hükmünde olan, yine o ummandan doğan ama yine ummana dökülen o çayları ummanda topladı. Ve dedi ki Kur'an öyle cami bir penceredir ki velev basit, velev sathi olarak dahi baksanız çok büyük bir pencere olduğunu, tevhid-i ilahiye dair pencere olduğunu göreceksiniz dedi. O pencere ne kadar kat'i ve parlak ve nurani olduğunu, Kur'an penceresinin ne kadar kat'i, parlak ve nurani olduğunu 25. söz Zülfikar Mecmuası'nda Kur'an'ın icazını esas alan, Kur'an'ın Hazreti Üstad'ın zamanında Kur'an'ın ayetlerine yöneltilen tenkitleri çürüten, o tenkide medar olduğu zannedilen ayetlerin birer icaz parıltısı olduğunu fevkalade gösteren emsalsiz bir eserdir. Olan İcaz-ı Kur'an Risalesi, Kur'an'ın icazına dair Hazreti Üstad'ın yazmış olduğu bir risaledir bu. Ve 19. mektubun 18. işareti, hakeza burada da 18. işarette de Kur'an'ın icazının belagatta olduğunu ve bu belagatın bütün kesimlere hitap ettiğine dair Hazreti Üstad'ın çok güzel ikna edici 6-7 sayfalık orada bir risalesi var. Ona havale ediyoruz. Ve Kur'an'ı bize gönderen Zat-ı Zülcelal'in Arş-ı Rahmanisine niyaz edip deriz. Ne kadar güzel. Kur'an'ı bize gönderen Zat-ı Zülcelal'i. Burada Kur'an'ı bize gönderen Zat-ı Zülcelal, Kur'an İsmi Azam'dan, bütün Esma-i Hüsna'dan, bütün Esma-i Hüsna'nın azami mertebesinden, alemlerin Rabbi ünvanıyla, Arş-ı Azam'dan ve bütün alemlerin en üst mertebesinden nuzul ettiği için aslında Hazreti Üstad ben Cenab-ı Hakk'ın bütün isim ve sıfatlarına, ismi azamına, arş-ı azamına, arş-ı rahmanisine niyaz edip deriz. Rabbena, Rabbimiz, la tuâkhidne, bizi muahize etme, bizi mesul tutma. İnnesine, unutursak, ev ahtana, hata edersek, yani unuttuklarımızdan ve hatalarımızdan dolayı bizi muahize etme. Rabbena, ey Rabbimiz, la tuzi kulubena, bizim kalplerimizi kaydırma. Ba'de iz hedeytene, bize hidayetini ihsan ettikten sonra, biz hidayete erdikten sonra bizim yanlış kesbimizden, suistimalimizden dolayı bizleri dalalete atma. Rabbena, ey Rabbimiz, tekabbel minne, bizden kabul eyle. İnneke entes semi'ul alim, muhakkak ki sen bizim bu yakarışlarımızı, bu dualarımızı işitensin, ne istediğimizi bilensin. Ve tub aleyna, bizim tevbelerimizi de kabul eyle. İnneke entet tevvabur rahim, zira sen tevbeleri çok kabul edensin ve sen kullarına karşı ziyadesiyle merhametlisin. Cenab-ı Hak bu duamızı da inşallah kabul eylesin. Bu duayı dikkat ederseniz Rabbena, hep na, Rabbena, Rabbenalar var. Dolayısıyla biz bu tür duaları okurken kendimizi, geçmişimizi, aba ve ecdadımızı, bütün ehli imanı, geçmiş bütün ehli imanı, mümin ve müminatı kastederek okuyoruz. İhtar. Şu 33 pencereli olan 33. mektup, imanı olmayanı inşallah imana getirir. Demek Pencereler Risalesi, imanı olmayanı Allah'ın izniyle imana getirecek kadar güçlü burhanlara sahip bir risaledir. Yani bu risaleyi insaf ile okuyan, aklı selim ile okuyan insanlar Allah'ın izniyle imana gelir. O kadar güçlü burhanları var. İmanı zayıf olanın imanını kuvvetleştirir. Sebep? Çünkü o zaaf-ı imana sebep olan cehalet, burhandan mahrumiyeti bu risale giderir. Cahilse onun imanının zafiyeti, cahilse, cehalet ise ilme döndürür. Eğer burhandan mahrumiyet ise eline burhan verir. Eğer bu zafiyet darlıktan dolayı ise onu genişlettirir.
İmanı kavi ve taklidi olanın imanını tahkiki yapar. Bu risale imanı kavi veya imanı taklidi fakat ne yapar? Tahkiki yapar. Evet, kavi demek teslimiyette çok ileri olabilir. Güçlü bir teslimiyeti olabilir. Kuvvetli bir iman olabilir. Lakin tahkiki değildir. İşte Hazreti Üstad burada aklın, şeriatın, müşahedenin, hissiyatın tahkikiyle, ayetin tahkikiyle göstermesiyle tahkik ettiği için burhanları önüne koyar. O zaman bu kişinin imanı Pencereler Risalesi yoluyla tafsilli, burhanlı, tahkikli bir iman haline gelmiş olur. Yani bu imanı tahkik zemini üzerine oturmuş olur. İmanı tahkiki olanın imanını genişlendirir. Peki imanı tahkikidir, imanını genişlendirir. Yani imanını küllileştirir. Bu imanı sadece dünyada değil, sadece ahireti değil. Bu iman öyle genişler ki yeri ve göğü, dağları ve denizleri, karaları ve denizleri, efendim bütün mahlukatı, alem-i şehadeti ve alemi gaybı, dünyayı ve ahireti içine alabilecek bir iman haline getirir. Bu imanı öyle genişlettirir ki bu 33 pencere insanın sadece dar gözüyle gördüğü bir aleme mahkum etmez. Sadece aklına sığışan meseleleri idrak etmez. Bu risale insana öyle bir iman genişliği verir ki aklın göremediği meseleleri dahi imanın nuruyla idrak edebilir, anlayabilebilir bir genişliğe gelir, bir genişliği kazanır. Bu Pencereler Risalesi imana öyle bir genişlik verir ki imanının muhatabı olan sadece bu dünyaya hasretmez. Dünyayı ve ahireti, bütün varlık alemini, hatta Cenab-ı Hakk'ın isim, fiil, isim ve sıfatlarını, şuunatını anlayacak bir vaziyete getirir. İşte imanın taalluk ettiği alanı dünya ve ahiret kadar genişlettirir. İmanın taalluk ettiği meseleleri aklın kavrayamadığı, tek başına kavrayamadığı, anlamaktan aciz kaldığı bütün o büyük meseleleri İsmi Azam'ın meseleleri gibi onların meselelerini idrak edebilecek kadar imanı ne yapar? Genişlettirir. İmanı geniş olana bütün kemalat-ı hakikiyenin medarı ve esası olan marifetullah'ta terakkiyat verir. Demek Pencereler Risalesi. Bütün kemalatın medarı ve esası marifetullah'tır. İşte bu sefer marifetullah'ta da terakkiyat verir. Yani tafsilli imanda had ve hesaba gelmez mertebeler vardır.
Ve gerçekten marifetullah insanın bütün kemalatının medarı ve esasıdır. İnsanların birbirleri arasındaki makamları, daha doğrusu Allah katındaki varlıkların makamları marifetullah ile doğru orantılıdır. Marifetullah'ta ne kadar ileri gidilse o insanın Allah katındaki değeri ve makbuliyeti ve makamı da o nispette yücelir. Onun için işin sırrı marifetullah'tadır. Kemalat isteyen marifetullah'a sarılmalı. Bu bütün hakiki kemalatın esası, madeni, merci marifetullah'tır. Ve bu marifetullah'ta da işte burada sadece bu marifetullah'ı temin edecek 100'den fazla burhan vardır. Daha nurani, daha parlak manzaralar açar. İşte bunun için bir pencere bana kafi geldi, yeter diyemezsin. Çünkü senin aklına kanaat geldi. Hissesini aldı ise kalbin de hissesini ister. Ruhun da hissesini ister. Hatta hayal de o nurdan hissesini isteyecek. Binaenaleyh her bir pencerenin ayrı ayrı faydeleri var. Evet, her bir latifenin ihtiyacı farklı. Her bir latifenin hakikate ulaşırken kullandığı vasıtası farklı. Mesela akıl burhan vasıtasıyla hakikate ulaşırken kalp zevk vasıtasıyla hakikate ulaşır. Ruh keşf vasıtasıyla hakikate ulaşır gibi. İşte onun için burada 33 pencereden ben bir tanesini aldım, iki tanesi bana kafi geldi demeyelim. Bütün latifelerimizi, duygularımızı düşünelim. Bütün latifelerimizin ve duygularımızın ihtiyaçları farklı farklı. Hazreti Üstad bu risale ile bütün latifeleri tatmin edecek derecede tevhid-i ilahi noktasında tatmin edecek derecede burhanlar ortaya koymuş. Yani şu paragrafı tersten gidecek olursak bizler, ya benim ben zaten marifetullah'a sahibim, ben epey okudum, buna gerek yok demeyelim, diyemeyiz. Çünkü marifetullah'ta terakkiyata sebebiyet veriyor bu risale. Yok eğer işte benim imanım Allah'ın izniyle zaten geniş, bu kadar geniş, hayır geniş olabilir ama marifetullah'ta terakkiye ihtiyacım var. Benim imanım tahkiki olabilir ama bu risale genişletir. Benim imanım kavi, kavi olabilir ama tahkiki hale getirir. Benim zaten taklidi de olsa bir imanım var ya, bu tür derslere ihtiyacım yok, zaten ben Allah'ı kabul ediyorum deme. Çünkü bu risale senin o taklidi imanını tahkiki hale getirir.
Ya zayıf da olsa ben bir imana sahibim deme, imanını kuvvetleştirir. Ki bütün ehli akaidin imamlarının ittifakla söylediği bir şey, bir mümin imanını zafiyetten kuvvetliye, efendim taklitten tahkike çevirmekle mükelleftir. Onun için biz bu risaleye nereden bakarsak bakalım muhtacız. Bu risale derken bu risalenin hakikatlerine, ayetten istihraç ederek ortaya koyduğu burhanlara bizler muhtacız. Miraç Risalesinde asıl muhatap mümin idi. Mülhit ikinci derecede istima makamında bir dinleyiciydi. Şu risalede ise muhatap münkirdir. İstima makamlarında dinleyici olarak mümindir. Bunu düşünüp öylece bakmalı. Çünkü muhatap kelamın söyleniş tarzını değiştirir. Yani kelamı etkili kılan dört unsurdan bir tanesi de muhataptır. Dolayısıyla bu risalede muhatabın münkir olduğunu ve o münkire dair ve o münkire göre delil ve burhanlar getirildiğini hesap etmekte fayda var. Fakat maat teessüf mühim bir sebebe binaen şu mektup gayet süratle yazıldığından ve hatta müsvedde halinde kaldığından elbette bana ait olan tarzı ifadede müşevveşiyet ve kusurlar olacaktır. Yani ifadede size göre, bize göre ifadede eksik aksak olabilir. Bazı cümle düşüklükleri olabilir. Bunlara da nazarı müsamaha ile bakmalarını ve ellerinden gelirse ıslahlarını ve mağfiret ile bana dua eylemelerini ihvanlarımdan isterim. Ya Rabbi, Bediüzzaman Hazretlerini, aile efradını, Hüsrev Efendi'yi ve aile efradını ve bütün Risale-i Nur talebelerini ve ehli imanı, ehli imana kemali rahmet, mağfiret ve meyve-i cennet ihsan eyle. Amin. Hazreti Üstad'ın bu duasına da bizler de iştirak etmiş olalım inşallah. Vesselamu ala men ittebe'al huda. Selam, hidayete tabi olan kimseler üzerine olsun. Vel melamu ala men ittebe'al heva. Yazıklar olsun. Her türlü kınama, hevaya tabi olan kimseler üzerine olsun. Aklı bırakıp, hidayeti bırakıp, heva ve hevesine tabi olan kimseler üzerine olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim. Ya ilahena, salat ve selam eyle. Ala men erseltehu rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Habibine aleyhissalatu vesselam Efendimizin üzerine salatu selam eyle. Ve ala alihi, onun ali üzerine de salatu selam eyle. Ve sahbihi, onun sahabeleri üzerine de salatu selam eyle. Ve sellim, amin, amin, amin.
Bugün itibarıyla, bu tahlil itibarıyla 33 pencereyi bitirmiş olduk. Eğer eksiğimiz, aksağımız, sürçülisanımız olduysa Cenab-ı Hak kusurlarımızı affeylesin. Niyetimiz halis, muvaffakiyet Allah'tan, tevfik Allah'tan. Bizler sadece cüz'i anlayışımızla, kasır fehmimizle sizlerle bu tahlilleri paylaşmaya çalıştık. Bundan sonra inşallah yakın bir zamanda hemen birkaç gün içerisinde yine başka bir risalenin tahlilini yapmak üzere, buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.